Türkiye'nin ışığını söndürmek isteyenler duysun bu sesimi. Türkiye'de ya da Türkiye'nin dışında karanlık odalarda yazılan hiçbir senaryo bu ülkenin demokratik istikrarını bozamayacaktır. Bu iktidar milletin iktidarıdır. Bu iktidar Ağrılı'nın iktidarıdır. Bunu böyle bilin. Halka saygısı olan halka gitmekten korkmaz, kaçmaz. Çünkü onlar meşruiyetin kaynağının halk olduğunu kabul edemiyorlar. Sıkıntı burada. Hani egemenlik kayıtsız şartsız milletindi? Hani Atatürk öyle demiyor mu? Atatürk ne diyor? Egemenlik kayıtsız şartsız milletin. E niye milletten kaçıyorsun? Hadi gel millete gidelim. Neden kaçıyorsun? Tek, tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Değerli kardeşlerim, bu heyecanınız inşallah yirmi iki Temmuz'da sandıkta da kendisini gösterecektir. Öyleyse, öyleyse durmak yok. Durmak yok. İşte lider, işte kadro, işte güç. Her şey Ağrı için, her şey Türkiye için. Durmak yok.